Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hamster coin listelenme anı. Sadece 10 saniye kaldı. Bakalım. İlk 3, 2, 1, 0. O. Bahası gören götürdü.
Aa,
Uf. 1 sent.
Sen pul olmuş.
Ne yapalım değil. 1 sent oldu şu an. Üf. Gören. Bir girdi. Bir satışa başladılar.
Hamster coin.
Ha, ilk satışlar. Üf. Şu 100 dolar yatırsan konkret kazanıyor.
Anton şu peýda etdi.
Yok, onu bilmedim. Görem.
Hamster oýny.
Uje 100% göterildi. Bir 5 minut içinde 3% göterildi. Gördün mü? Bir göterildi, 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 1200 900 900% açıldı. Gördün mü?
Göterilýär goý sen hem stavka.
Stavka koyup bilmeyen de şu.
Pulun yok.
Gidelim mi?
Lider. Problema.
Ev adı var ki ne bu? Oo, 4 dolar geldi. <laughs>